Volkan, ne haber?
İyilik olsun, senden ne haber?
Benden de iyidir, ne olsun bildiğin gibi.
Niye böyle acele çağırdın beni? Ne oldu?
Volkan, e, geçen işte YouTube'da çok güzel videolar vardı, komik videolar. Onları izliyordum. Gerçekten aşırı derecede gülüyorum. Direkt aklıma sen geldin. Lan dedim, Volkan neden böyle bir şey yapmıyor? Ki eğlenceli adamsın.
Hmm.
Mükemmel derecede eğlendirirsin insanları diye düşünüyorum ben.
Ne yapabilirim ki ben bu videoda?
Bir sürü şey yapabilirsin. Bir sürü seçenek var.
Mesela?
Örnek veriyorum, pul biber yiyebilirsin.
Yo, hayatta yapmam. Getir.
Hadi.
Ben acı sevmem.
Kafanda yumurta kırarız.
İmkanı yok, yapmam. Hayatta yapmam.
Allah belanızı. Ay.
Cezalı bir sürü güzel oyunlar var. Mesela senin bıyığın altında çok güzel ruj yakışır abi.
Onu yapacak adam daha anasının karnından doğmadı bile.
Ulan siz yapma.
Hayatta yapamam zaten.
Kesinlikle yaparsın.
Hayatta yapmam.
Gel gir şu işe, kesinlikle yaparsın.
Yapar mıyım ya?
Ağlatırsın.
Hayatta yapmam.
Ağlatırsın.
Yapmam.
Seni izlemek istiyorum ben.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Volkan Pişkin. Kanalıma hoş geldiniz.
Kanalıma hoş geldiniz çocuğum.